Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Öncelikle arkadaşlar bugün kendime yeni bir kulüp oluşturdum. Bu kulübe şimdi size göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi kulübe katılırsanız sevinirim. Göstereyim isterseniz. Şurada Avcılar 65 yazıyor. Burada bak, burada yazıyor ki ilk gelen B yani başkan yardımcısı, bedava kıdemli üye, mini game yapılır ve YouTube kanalımız var. Videolara gelebilirsiniz ama ben velebilirsiniz yazmışım. Gelebilirsiniz mini game'lerde. Mini game serisi yapacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle kendimize Oni avı mı ya da şu oynayacağım ben arkadaşlar. Harbiden ben Oni avı oynayacağım. Ben Oni avında şey oynuyorum. Shelly. Çünkü Shelly'nin ultisi yani Wasabi gücünü biliyorsunuz siz. Hani Frank'in hiper şarjlı ultisini biliyor musunuz? İşte onun gibi oluyor. Hadi bismillah deyip başlayalım. Önce şuradan sal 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 saldır. Hop. Allah vuracaktım ama. Bak şu sinir bozuyor ya. Dur şuraya geçelim arkadaşlar. Hatta tam ortasına. Sal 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 sal. Hayır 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 hayır, kaç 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 kaç. Allah kaç kaç, hayır. Oğlum öleceğim ha. Tamam. Hayır tamam. Şuradan böyle bir vuruyor. Oha yanımdan geçti. Hop. Allah oğlum canım azalıyor lan. Canım çok az. Şuradan biraz yanıma geleyim. Tamam kaç. Çünkü çok kötü oynuyorum bunu. Hayır. Şuradan. Hayır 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 hayır. Oh be. Sonunda kurtulduk arkadaşlar. Acaba buralar niye için gitmek? Kırsam olur mu? Tamam. Şimdi baba böyle. Allah. Ah hayır ya alamıyorum. Şöyle. Gelsin. Hop hop hop. Hadi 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 arkadaşlar hadi. Oğlum. Tamam kaç. Oo hayır kendini nereye gönderdim babayı. Hayır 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 hayır. Kenji abi özür dilerim. Hatta hiç özür dilemiyorum. Öleceksin. Hayır.
Hayır. Öldük ya. Aga siz şu arkadakileri vurun. Arkadakiler size sıkıntı yapıyor. Ama akıl yok ki bunlarda hiç. Hadi hadi. Bak bak Brock'ta biraz akıl var. Diyeceğim de ne akıl oğlum, az önce ne? Nereden atladı bu? Gel bakayım, gel bakayım. Hadi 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 hadi. Oo, oğlum oha oha, tüm mermiler bana değdi. Ama iyi canını götürdük ha. Hadi saldır, hadi ultiyi bastır sana be. Oğlum neyi bekliyorsun? Ultiyi bastır. Tam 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 vur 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 vur. Vur. Ya bu Edgar ne yapıyor? NPC misiniz oğlum? Bak öl hele, öl hele. Oh. Ölmedi hele şükür. Şöyle. Hadi hadi. Hadi. Bir vuruş. Yes be. Ne kazandık arkadaşlar? İki kere ölmüşüm ama bir şey olmaz. 10 bunu kazandık mı? Güzel. Açalım. Bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. Neyse şimdi hangi modu oynasak arkadaşlar? Biraz bunlardan oynasak mı? Oynayalım bence. Ben buradan direkt şey seçeceğim. Zeyong çünkü ultisi bayağı çok hızlı doluyor. Ama wasabi gücünde. Yine de bir şey olmaz. Güzel bir karakter. O bu Oni Kenji çok güzel ya. Ama etkinlik, yani etkinlik bitmesine var mı? Oh my god. Hadi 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 hadi. Çakal ne gidiyorsun? Tamam, sana yardım edebilirim ama neyse.
Sing when you are winning.
Lan dur, arkadaşıma bakacağım arkadaşlar. Çünkü yoksa olmaz. Şöyle. Oh geldi. Topla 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 topla, sen onları topla, ben bunları toplarım. Gel. Tamam. Gir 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 gir. Enayiler kendileri geliyor.
For my friend.
Oba kazandık. <laughs> Bu kolay bir maç oldu ha. Güzeldi. Şimdi o 500 şey gelmişti. 574. Hadi bismillah. Süper Ender. Destansı. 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 Valla sinirimi bozuyor. Şurada nakavat modu vardı. Nakavat modunda şey oynayacağım arkadaşlar. Senle hiç oynamamıştım ama neyse oynamayacağım hala. Fang. Fang'i çünkü çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Size şey de göstereceğim. ID'mi de göstereceğim.
Free refills on Foot Punch.
Dur ben bu taraftan gideceğim. Çünkü bu taraftan sinsilik yapacağız. Çakallık. Hadi girdik mi girdik. Hop. Hop. Oğlum hepiniz de aldınız lan. Neyse.
This is so lame.
Bir şey olmaz, ben bu taraftan gireceğim bu sefer. Şu taraf var ya. Oğlum oyun kasıyor lan. Tamam girdik girdik girdik. Şöyle. Gel bakın bak bak. Sen nereye gittin? Maçı kazandık. Bu daha kolay oldu ya. Gidin tek hesaplaşma için var ya. Zorlayıcı bir şey lazım bize. Hadi. Ah be, Wasabi gelmedi. Zaten son bir karakterim kalmıştı Wasabi'de. Durun hemen ID'mi göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar. Şurada yazıyor. Mistik IMP Hamza. Tamamdır. Buradan bunu oynadığımızda artık videomuzun sonuna geleceğiz. Tabii ki de son temayla girelim. Sonra arkadaşlar ben bir tane challenge başlatacağım. Mesela kulüplerimin en sevdikleri oyuncuyla maç atacağım. Şöyle bir şey yapabilirim mesela. Önce gideyim şu tarafa. Kır kır kır. Tamam. Orta bölgeye gidelim. İnşallah kimse yoktur. Geldim arkadaşlar. Oğlum ben bir yandan da yani ölme riskini taşıyorum şu an. Ölürsem harbiden üzülürüm ha. Şuradan kır. Hayır. Kaç. Ah be. Yapamadık be. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kulübüme katılırsanız çok sevinirim. Yani yeni açtım kulübü. Neyse görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.